Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Han Kral, Teoto, Samet, Buse, Duygu ve Pamir var. Onlarla birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Murder Mystery oynuyoruz ve kendi aramızda oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk dedi.
Nasılsın abi?
Abi ben çok iyiyim. Kendi aramızda yine bir Murder Mystery oynuyoruz. Yani çok değerli bir an.
Efsane.
Biliyorsunuz.
Abi bence bu bir dakika Kaan abi. Bence bu şeye özgü abi. Şöyle halayımızı çekelim mi abi? Toplu bir
Çekelim.
Abi aynen.
halay.
Hadi abi.
Halaycı başı ben olabilirim ya.
Hadi abi katil şerif demeden şöyle bir halayımızı çekelim lütfen arkadaşlar.
Hakikaten ya.
Aynen aynen.
Bu Ramazan ayında.
Abi.
<chuckles>
Oh!
<laughs>
Duygucuğum çekecek misin? Heh.
Kardeşim.
A, o başka bir şey.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Pidelerimiz nerede Sametçiğim? Orucumuzu açalım.
Abi Duygu çekti.
Duygucum pideleri almadın mı?
Aldım da şey diğer haritada mutfakta kaldı. <chuckles>
Ya Allah'ım yarabbim.
A! Ben bir alıp geleyim. Ben bir alıp geleyim.
Pamir'cim git bir al bakayım.
Kardeşim Kardeşim bir uç git gel.
Abi ben gelene kadar da ölmeyin mümkünse. A
Kanatların da var o kadar.
Gito'cum sana bir soru sormak istiyorum.
Sor, sor canımın içi.
Başlar başlamaz katil olmak nasıl bir şey?
Hii.
Yani başlar başlamaz katil olmak çok güzel bir şey ama. Lan beni vuran ağzını burnunu kırayım senin.
Oy. Oy.
Samet gözlüğümü çıkardın lan.
Lafı ağzına tıkadım. <chuckles>
Samet sen nereden anlamıştın onun olduğunu?
Abi pideler geldi.
Ben sen deyince vuracaktım zaten artık onu.
Ha.
Bir dakika ben Duygu'ya sor.
<laughs>
Duygu sen nereden anladın?
İçime doğdu gerçekten. <chuckles>
Vay be, tebrik gerçekten. Arkadaşlar görüyorsunuz artık beni tanıyor yani.
Aha!
Şu gözlükleri tanıyor.
Koşun lan koşun.
Bu kalpli gözlüklere arkadaşlar bir kalpli like atılır değil mi? Ha? Ha? Atılır değil mi? Şekilim.
Ya, kalpli gözlük, kalpli gözlük diyorsun.
Ha?
O gözlükler gerçekten kalpli mi?
Şukula, şukula, şukula. Şukula, şukula. Şukula. <laughs>
Bir dur. Gel buraya bakacağım şu gözlükler gerçekten kalpli mi?
Bak bak.
Ya tam içlerinde kalpler varmış. Kalp şeklinde sanıyorum gözlüğü sürekli. Diyorum ki kör mü bu acaba?
Hayır, içinde kalpleri, bak kalpleri içinde sakladım ben.
Be
Bundan biri tavşanla geziyor haritada.
Abi ben aldım bizimkini.
Oğlum
Hadi giriyor muyuz?
Abi meşhur haritadayız.
tavşikle gezme bak, tavşik çok.
Ben. Önce ben. Ya.
Tavşikle bak yapacak anam olmasın tavşik.
Abi bir saniye.
Tavşiği ne yaptınız lan?
Abi. Tavşan.
Ne oldu lan?
Kardeşim ne yapıyorsun içeride?
Pamir. Pamir ne yapıyor?
<laughs> Beni
Pamir bozdun
Dönüyor.
dönme artık, dönme.
bozdun.
A!
Ana!
Ana
Abi.
Hava
ne oldu?
Ana ne oldu kardeşim sana?
Yeşil oldu.
Abi Aquaman oldum herhâlde.
Aynen.
Sıra bende.
Tamam birazcık, benzin dolmasını bekliyoruz.
Bakayım Error Samet. Error kim? Erol kim lan?
Heh.
Doktor Erol Bey. Heh.
Abi.
Lan!
Ölecek ölecek.
<chuckles> Son anda mı çıkarılır o oradan?
Aa <laughs> silah oradan çıkardı. Vursana beni. Kafama sık lan, kafama yiyoruz.
Bak sıkarım.
Aha yanıyor.
Aha yanıyor.
A! Yanıyorum ben gene.
<chuckles> Abi bugün
Alev alev.
Bana ne olacak? Bana ne olacak?
normal bir insan yok bugün herhâlde.
Samet.
Hı, basayım mı abi?
Bas kardeşim.
Gelsin basacağım.
Dur dur tamir edeyim, bozmuşsun.
Oğlum çık çık öldür. Lan tek gireceğim.
Çıkır çıkır.
Heh.
Abi yok yok. Bunny de girsin.
Lan lan köpekle birleştirecekler beni.
Bunny. A Ah be yapamadım.
<chuckles>
Olmadı.
Lan Tavşan Osman niye geldi buraya?
Kafası büyüsün ya.
Abi öldü bence. <chuckles> Ölecek gibime geliyor.
Ana.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Abi
Başka yere attı.
Oğuz yoksun.
Kaan abi sıra sende.
Abi nesin sen? Dinamo.
Öldün mü lan Oğuz?
<chuckles>
Yo.
Yok, başka yere attı.
Neredesin?
Ula geldim geldim.
Başka yere attı. Geç Kaan
Neredesin?
Aa burada.
abi.
Bunda bir şey değişmemiş.
Bir daha, bir daha, bir daha ver bana.
Bir daha, bir daha ver bunu. Bu tam olmadı.
Abi tavşan yükseldi mi bana mı öyle geldi?
Tamam.
Kardeşim şu Daşman Osman'ı niye sokuyorsun içeri?
Lan.
Abi belki birleşirler.
Kafası büyüyecek kesin.
Tabii öldü galiba.
Aha bir şeyler oluyor.
Yo. Ha.
A!
Aa
Abi
Hafif
şey oldu lan.
vücudunu
görünmezliği oldu.
Transparan oldu.
vücudunu kontrol
Transparan içi dışına çıktı.
Sen geç bak.
Samet ben çıkıyorum.
Samet gir bakayım.
Ben gireceğim.
Heh.
Hadi. Ya arkadaşlar dur dur şu kaykayı alın bir.
Evet.
Lan şu kaykayı bir alın.
Nasıl alacağız?
Abi çıkar, çıkar.
İnşallah kaykayla iç içe geçmem Samet sana valla çok fena.
<chuckles> Kaykaylarsın.
Ana kafa kocaman.
<chuckles> Ha.
Ana!
Samet
Gözlüklerim daha
Taş kafa.
geç.
da büyüdü. Valla.
Samet geç.
Taş kafa.
Geçsene Samet.
Arkadaşlar giren bir daha girmesin ama.
<chuckles> Sırayla lütfen,
Evet.
<laughs> Aynen sırayla.
sırayla.
A! Kaan abi.
Heh.
Abi bir katil kimse acaba beni öldürebilir mi lan? Ben görünmezim ya. Belki bana işlemedi.
Öldüremez şu an. Gel de şuraya.
Samet batır bakayım batır. Öldüm lan. <chuckles>
Gayet <laughs> gayet de öldün.
A, bir dakika yukarı çıksana Şerif. Beni hangisi olduğumu tanı hani. Vur, tamam mı?
Tamam.
Yukarı çık, yukarı çık. Bak abi şaşırtacağım onu.
Tamam. Hadi çıkın. Hadi be, ben de hangisi beni de tanı.
Çıktım.
<laughs>
Biraz zor olacak ama.
Dur, dur, gelme.
Geliyoruz.
Heh,
Tamam mı?
Gel, gel, gel,
şimdi gel, şimdi gel.
Gel gel.
geldik.
Bir dakika geliyorum.
Gel gel soldaki. Soldaki. Bak bu.
Emin misin?
Eminim bu.
<chuckles>
Dur ya bir dakika bekle.
Ne bir dakikası,
Ay çok gerildim.
<unintelligible>
bitti bitti.
Hareket ediyor bu kadar.
Bitti.
Zaman
Zaman <unintelligible> Duygu'nun kafa yandı. <chuckles> Duygu'nun
Bitti.
Ya ama bir dakika ikisi de hareket ediyordu.
hakikaten.
Hani şey olan hareket etmiyordu.
Ya kara olan. Kara olan bitti tamam. Evet arkadaşlar yeni harita seçelim hadi.
Duygu'nun kafa hakikaten yandı ya.
Kara olan mı?
<chuckles>
Ne yapayım 2 taneye alışkın değilim.
Biz bir taneye zor tatmin ediyoruz.
Yok mu şey?
<chuckles>
Aa bu harita yokmuş ya. Tüh.
Zamanı fark et.
Arkadaşlar eğer ki bu ekip arasında Murder Mystery'yi seviyorsanız arkadaşlar dişlerimi fırçalayın. <laughs> Şaka şaka. <laughs>
<chuckles> Yürü git ya.
Arkadaşlar like atın like.
<chuckles>
Şaka yaptım.
Dişlerimi fırçaladım.
Eğer bu espriye güldüyseniz lütfen like atın.
Ulan hiç beklemiyordum ha.
<chuckles> Ben de öldürdük. Aha.
Evet başlıyor. Çok heyecanlı.
Aha.
Aha, sorgu odasına geç Şerif.
Aha. Evet, evet.
Abi toplaşabilir miyiz?
Yılların
Bir toplaşalım. Buyurun.
Samet sorgu odasına neden çekiyorsun kardeşim?
Oğuzhan Bey çağrılıyorsunuz. Pamir Bey buyurun. Beni takip etsin herkes. Herkes takip etsin.
Oğlum bu katil olmasın, oraya götürüp takıp takıp durmasın bizi.
Yok yok.
<laughs> Abi o zaman biraz uzak duralım da.
Takip edin beni. Takip edin. Bak arkadan gelmeyen var.
Sapık gibi ya.
Buse Hanım.
Buse Hanım.
A!
Çağırmadın beni.
Buse Hanım özellikle sizi çağırıyorum.
Sürpriz yapacak.
Gelir misiniz? Pamir bir şey söyleyeceğim.
Ama arkadan takacaksın gibi hissediyorum Gito.
Pamir.
Hı hı.
Pamir kardeşim gel.
Nereye gideceğiz
Efendim abi.
Lan niye oraya girdiniz?
oğlum biz?
Oraya sokmadım ki.
Ya Allah'ım yarabbim burası toplantı odası.
Lan.
Oğlum bu sorgu ayağına bizi tuvalete çekiyor lan.
Heh.
<chuckles>
Karşıma dizilin bakayım.
Abi şuraya mı?
Kimi?
Tuvalete mi?
Ha, benim karşıma dizilin. Kimin kakası geldi söylesin.
Ha.
Benim.
Kaan abi.
Abi benim değil.
O sen zaten yaptın ha.
Abi ben Kaan abi ben biraz heyecan yaptım ya, bir tuvaletimi yapayım.
Duygu yanlış tuvalete girdim. Burası erkekler.
Bir tuvaletimi yapayım. Heh.
A! Erkekler! Erkekler!
Ben de gideyim.
Bir sürü erkek var sanki.
Duygu çıksana, tuvaletimi yapıyorum.
<chuckles>
Allah Allah. Samet'im sen de.
Çıkar mısın Duygu?
Kardeşim.
Samet niye beni...
Ya.
Ben kızlar tuvaletine giriyor muyum?
Abi.
Al. Girdim al.
Abi.
Ha, hiç hayatımda kızlar tuvaletine girmemiştim o.
Gir.
Abi bir erkekler tuvaletine girsene hemen.
Bakayım gireyim.
Maşallah maşallah.
Bir dakika, erkekler tuvaletinde şey yapmışlar mı?
Samet.
Pisuvar yapmışlar mı?
Abi Samet tutuyor abi.
O!
Abi Samet tutuyor baksana. <laughs> Beni tutuyor.
He. Tamam. Şey, erkekler tuvaletinde bu arada pisuvar yapmışlar arkadaşlar. Duvara işeme aletinden.
Kardeşim korona var. Elleri yıka elleri. Ayakları da.
Duvara mı?
Aynen duvara işe...
Duvara mı yapıyorsun?
Biz duvara işiyoruz hani. Allah Allah. Geçer misiniz arkadaşlar şuraya?
Abi
Geçin. Ben dedektifim. Buyurun geçin karşıma. Geç karşım.
Tamam ben yemek servisiyim. Ben yemek servisiyim.
Tamam ben Samet seni yanıma almak istiyorum.
ben de Türk servisiyim. Yani
Samet'ciğim gelsin. Ben Samet'e güveniyorum.
<laughs>
Arkadaşlar Samet'e güveniyorum.
Tamam.
Samet katil değil. Tamam mı?
Nasıl değil ya?
Ben Samet'e güveniyorum. Samet.
O zaman ben artık tüp servisiyim.
Bakın Samet ne derse onu vuracağım. Duygu sen biraz uzaklaşır mısın bak.
Tamam abi.
Uzak.
<chuckles>
Ne yaptı lan o? Osuruk mu attı küçük? <laughs> Ha.
Dedi.
Samet kanka beni seçme lan. Çoluğum çocuğum var oğlum. Öldürme lan beni.
Samet kimi seçersen o ölür hadi.
Abi.
Samet vurma. Vurma be.
Beni seç.
Abi çok sessiz ya.
Kardeşim.
Abi söylüyorum.
Heh.
Duygu.
Abi.
Emin misin?
Emin misin? Emin misin?
Hayır değilim.
Lan değilsen o zaman karar ver. Lan nereye gitseniz de ne yaklaşıyorsunuz bana? Bak vallahi sıkacağım ha.
Pardon abi.
Geçin karşıma.
Ya ne oluyor yeter be Allah Allah. Bu 2 saat sorgu morgu bu ne? Oğuzhan abi gel ya gel maçımızı izleyelim.
Gel kardeşim gidelim. Ben şu tabancayı alayım.
Lan bizi kim öldürdü?
Gel abi.
Pamir.
<chuckles> Şey
O şipakat açtırdım lan.
<laughs> Oo harbiden ha, bacaklarını açtı baksana
Baksana şipakat açtırdım.
Oha kanada bak.
şıbılık.
Kanada'mızda bir şey oldu Kanada'da ya anlamadım.
Oğuzhan bu ayakta ölen adam. <laughs>
<chuckles>
Cüneyt Arkın.
Hatta o uçan ölen adam. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu turumuzu da bitirdik. Çok eğlenceli oldu. Buse Duygu'nun kanatlarına bir tane öpücük konduruyorum. O.
Benimkine
<chuckles> Yanağıma
<laughs>
Benimkine de, benimkine de, benimkine de, benimkine de, benimkine de.
kondursaydın bari.
Kardeşim senin kanatlar biraz kokuyor ya.
Ona baktım o şey yok.
Ne oldu bu kanatlara?
Samet, Pamir ben senin kedi şeyine, bunny'ne bir tane öpücük konduruyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Öptüm sana mı sordum?
Daşvan Osman'ı, Daşvan. Kardeşim Daşvan Osman'ı getirmişsin bak buraya.
Hayır, hasta masta.
Daşvan Osman. Arkadaşlar Daşvan Osman'ı tanıyanlar lütfen şey yapsınlar. Yorumlara Daşvan Osman yazsınlar.
Abi bunlar ne yapıyor burada be? Dans ediyorlar
Karşılıklı oynuyorlar.
Oha.
Katil oldu gene.
Abi ben şerifim. Geçin lan.
Geçelim abi.
Geçin lan, ben Türk şerifi.
Taşvan.
Gelin lan odaya gelin.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
En son tuvalete kim girdiyse kötü kokuyordu.
Ben girdim.
Demek ki.
Oğuzhan Şerif arkadaşlar.
<chuckles> Oturun burada, diğerlerini de alacağım. Geç lan.
Buraya mı oturuyoruz?
Onun aynen, kanatlı nerede?
Geliyorum abi. Yolumu bulmaya
Ben de kanatlıyım.
Kuş yemi bıraktık o kadar, takip etsene onları.
Hangi?
<laughs>
<laughs>
Şey, Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey, ben size yardımcınız olayım mı?
Gel kardeşim. Hayır olma.
Abi bir dakika, önce şeyinizi göstermeniz lazım.
Eşeğimi mi?
Bakayım kimliğinizi, polis kimliğinizi görebilir miyim?
Ulan al ağzına sokarım ha şimdi bunu.
Aa tamam.
Geçiyor şaklatırım yemin ediyorum.
Tamam. Ben burada o zaman senin yardımcınmışım.
Benim yardımcım kız olsun. <chuckles>
Tamam.
Ayol geliyorum.
Tamam, ben senin yardımcınmışım.
Geliyorum.
<chuckles>
Ben hala kız olduğumu düşünüyorum.
Allah'ım ya.
<laughs>
Tamam, benim yardımcım Gito olsun. Gel Gito gel. Çok istedi.
Tamam, adım benim şey olsun.
Adam rolü çok istedi, anladın mı Samet?
Ayşe.
Yani çok iyi bir espri
Anladım abi.
Benim adım Buse.
yapacak anladığım kadarıyla.
Benim adım Buse olsun, tamam mı?
Bulduk o.
Ya ben Buse'yim ya.
Yaptı herhâlde.
Her şeyimi çaldı.
Abi senin adın Bulluk olsun mu lan?
Olsun lan, Bulluk olsun. Benim adım Bulluk.
Tamam. Tamam, biz odaya giriyoruz, sizi sorgulayacağız. Abi gel burada.
Hadi geç oturun lan.
Ya beni katiller...
Abi
A!
Lan vurma Pamir.
Lan içeride sanki birileri ölüyor.
sen arkada dur Bulluk.
Ya oğlum bittim ya.
İçeride.
Abi bayıldı ya.
Ay çok korkuyorum.
Abi ya ne Abi
Ay ne güzel öldürdün.
Oğlum sen niye bize rol yaptırmıyorsun lan bugün? Gıcık mısın oğlum sen?
Abi
Ya sık şunun ağzına ya.
Yemin ediyorum.
bayılmış abi.
Sıktım ya oğlum.
Sıktı ya.
<chuckles>
Ya ne güzel rol yapacaktık orada ya.
Kaç kere sıktı?
Ya bir rol kestirmiyorsun Pamir ya. Pamir'i arkadaşlar şey deyin.
Ne diyor Allah?
Rolsüz Pamir yazın yorumları.
Allah!
<laughs> Rolsüz Pamir yazın.
Aman. Aman ha.
GitarisTv'nin dişleri çok güzel olsun bir de.
Tamam. Bunu da
<laughs> Bu ne biçim video? <laughs> Arkadaşlar böyle bir video olamaz ya. Çok dehşet bir video.
<unintelligible> Ya güzel espriler ama.
Buradan takım elbiseli oyuncunun kanalına abone olmayın. Gidin <laughs> kendi kanalından abone olun, tamam mı?
Ya niye bana öyle?
Kanka yüklemeyecek bence bu videoyu.
<laughs>
<laughs>
Yok yok, yükleyeceğim. Evet arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir el.
Arkadaşlar inadına
Ah, abi.
Yeni bir eğlence.
Gel abi.
Ne oldu?
Geldim abi.
Şerif mi?
Ben şerifim abi. Geçin, geçin lan odaya.
Göster silahı.
A, bir dakika silahı çıkarmadan, silahı çıkarmadan.
Abi bir dakika. Bir dakika abi. Abi eğer kim katil değilse Kur'an'a el bassın.
Bir şey söyleyeceğim.
Peki abi.
Şu Pamir'i öldürsene ilk önce <laughs> bozuyor.
<laughs> Aynen, Pamir'i bir öldürelim.
Tamam.
Hayır, bir dakika. Bir dakika, biz Kaan abimle yine bu mekana geliyoruz. Siz burada oturuyorsunuz, sizi sorguya alacağız. Gel Kaan.
Lan yine mi bana güvendin?
Pembe.
Ya katilsem?
Ben şurada şey
İnşallah her gidişimizde biri ölüyor ya, bakalım. <chuckles> Ben
Tamam, bana kısaca bulluk de, tamam mı?
Pamir uzak dur.
Tamam, öyle diyeceğim.
Duygu, televizyon açsana Duygu abla ya.
Geçin lan yerine.
Kanatları
Bir dakika kardeşim.
Ben yokum.
Oğlum.
Arkadaşlar bir kendi aranızda konuşmayın.
Bir dakika.
Bir susun lan.
Damsız almıyoruz.
Ha.
Damsız almıyoruz.
Geç içeri.
Ha Oğuzhan biz giremiyoruz içeri. Ne yapacağız?
Oğlum ben burada işte.
Damsız mı?
Geç lan içeri.
Abi pardon abi. Buyur abi.
Ben komiser Han Kanal. Bu da yakın dostum Burluk.
Ha bana şey de bulluk Rıza baba. Hadi.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hadi.
Bir daha girelim.
Rıza bu.
Bir daha gir, bir daha gir.
O zaman role giremedim.
Tamam, Bulluk Rıza Baba diyeceksin, tamam mı?
Bir daha role girelim.
Samet sen bir daha şey yap. Damsız girilmez yap. Hadi.
Ha, tamam hızlı gel. Hı.
Hadi.
Ölmezsek iyi. Hop.
Oğlum geçsene yerine.
Hop kardeşim bir saniye. Buraya damsız almıyoruz.
Kardeşim.
Oğlum damın burada lan geç beynini veririm ağzına. Çabuk.
Aman abi tamam buyur abi geç.
Geç lan yerine.
Geç abi.
Ben Şerif Han Kanal. Bu yanımda da Bulluk Rıza Baba var. <chuckles>
Abi ama gülme ya. <laughs> Komik değil hiç. Evet.
Hav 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 hav.
Aha bu da garip kont.
<chuckles> Garip.
Hop. Hayır.
<chuckles>
Bulluk Kont.
<laughs>
O zaman sırayla sorgulayacağız. İlk olarak kız senden başlayalım. Gel buraya.
Hadi kızı sorguluyoruz.
Bir şey söylemek istiyorum ya. Sen kız değil miydin biraz önce? Şimdi erkek
Ya gelsene.
Ay ben şimdi
Abi bir dakika. Bak role uyun yemin ediyorum sıkarım. Duygu gel buraya hızlı.
Tamam tamam.
Bulluk Rıza Babayım ben.
Bak benim aksime bir şey konuşan olursa yemin ediyorum vuracağım ha.
Vur lan. Vur lan beni vur diyorsa.
Geç şuradan. Geç şuradan. Kaan.
Ya nereye gireyim ya? Oraya gir, buraya gir.
Şuradan geç Duygu. Duygu şuradan.
Buraya gireceksin gel. Buradan geç bak ötüyorsa.
Yeter artık be.
Anam katil!
Oo.
Arkadaşlar Buse Bulluk katil. Lan kapıları açın.
Gel buraya.
Kapıları açın. <laughs>
Ya Duygu yapma.
Bak bak.
Korkuyorum Duygu.
Lan yürü git, aldın ya silahı, neye korkuyorsun?
Ama şimdi seni vurmaktan korkuyorum. Kaç Pamir.
Abi ne yapıyorsun abi, sen delirdin mi?
Lan vursana Samet.
Abi. Vurmayacağım abi.
Oh, bir ses geldi.
<chuckles> Kaydım gene.
Oha nasıl vurdun lan? Oha bir vurdu aşağı yuvarlandı arkadaşlar.
Abi kaçın. Bıçak havada kaldı.
<laughs>
<chuckles>
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Vay be.
Ben niye role çok iyi kaptırıyorum kendimi? Sizin yüzünüzden her defa katil öldürüyor beni.
Bunlara ne oldu lan?
Lan ne oldu bana?
Abi biz siyah
Bana ne oldu?
<chuckles>
<laughs>
Ne yap?
Kaan abi. Kaan abi gördün mü? Beni öldürdüler ya bunlar bak.
Aa Allah belalarını verdi Oğuz.
Çarpı.
Aynen kömür adam bunlar abi.
Lan ben hastaneye gideceğim.
<laughs>
Hastaneyi seçin. Hastaneye
Ne?
Kardeşim bunu hastanede düzeltemezler. Bak bunu en son Michael Jackson denedi.
Zebani olduk. <chuckles>
<laughs>
Abi beni beyazlatın.
5 kata kadar daha beyaz oldu adam.
Abi bak şunu Pamir olduğunu nereden anlıyor biliyor musun? Arkasından köpek kovalıyor. <chuckles>
Oğuzhan o köpek değil. Tavşan oğlum.
Ay tavşan mı ne bileyim.
Abi biz hala siyah mıyız ya?
Ya, I am corona.
<chuckles>
Ya abi ben anlamıyorum ki hangisi hangisi, Allah Allah. Aha Duygu düzelmiş. Duygu.
Hastaneye gittim ben.
Ha iyi aferin kız.
Lan nasıl düzeldi?
Bu kim?
Abi ne yapıyorsun?
Ah.
İmdat.
Aa, Şerif kimse Han kanalı.
Arkadaşlar. Han Kanal katil. Hayır vurma, o benim kardeşim, tamam mı? Katil de olsa benim kardeşim, onu vurmamalısın.
Şimdi sana vururum ha bir tane.
Şu anda arkanda ama vurma.
Vurma vurma.
Ya.
Ya ama var ya gerçekten.
Beni vur.
Bir dakika.
Bir dakika, duygusal bir sahne çekmek istiyorum. Kardeşim yapma.
Bu haksızlık ya.
Bir dakika ya. Bak ama öldürdüm bak normale dönüyor. Onlar korona çünkü.
Ha harbiden.
Yok kardeşim. <chuckles> Öyle bir şey yokmuş, öyle bir şey yok.
Abi bir dakika Kaan abi bir saniye. Samet bak bıçağı takayım kanka yoksa normale dönemeyeceksin.
Yemin et.
<laughs> Kardeşim bıçak altına yatmadan nasıl normal az önce?
Abi yatmak istemiyorum bıçak altına Oğuzhan'ın.
Samet kanka arkanı dön çok yavaşça öldüreceğim.
Ameliyatı şart.
<chuckles> Elin çok hafif mi?
Abi fırlat fırlat uzaktan gel.
Kardeşim tereyağından kıl çeker gibi seni var ya normal eski haline çevirecek. Aa bu ne lan, Roblox oynuyorlar.
Samet.
Aa ne güzel.
Heh.
Samir diyordum az kalsın.
<laughs>
Samet kanka o kadar rahat öldüreceğim ki seni kanka yani.
Oğuzhan.
Hiç hissetmeyeceksin ha.
Oğuz gel Samet'i birlikte öldürelim. <laughs>
Abi bence öldürmemiz lazım yoksa insana dönüşemeyecek çocuk.
Aynen. Samet senin
Ya
A!
iyiliğin için.
Bunlar ölmüş.
bu ne biçim şerif ya? Bu ne biçim şerif?
Samet senin iyiliğin için gel kardeşim buraya. Nerede bu Oğuz?
Şuna bak.
Ne bileyim oğlum çocuk iyi saklanıyor.
Şey gübre Samet abi gübre gibisin şu an gübre.
Gübre adam.
Gübre mi?
Ya.
Oğuz anladım nerede olduğunu.
<chuckles> Var mı?
Evet, gerekli ipucu <chuckles> verildi her
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim dur da Samet öldüren seni.
Dur buldun mu buldun mu? Bir dakika.
Kardeşim şuradan gitti, şuradan.
Nerede?
Samet şuradan gitti. Bak arkanı dön. Orada var ya.
Oğuz nerede buldun Oğuz? Oğuz nerede buldun?
Abi bilgisayarların orada bekliyoruz seni abi.
Ben bilgisayar onu bilmiyorum.
Bir dakika süren kaldı ya bekle ya
A, dur.
Ha geldim.
da şey.
Nerede?
Sametçim.
Merdivenden çık.
Güzel
Abi
Bence şu gübreyi
kardeşim.
ben değilim.
öldürün.
Ben Samet'in kardeşiyim abi.
<chuckles>
O buradan yukarı çıktı.
Kuzenim yazdı.
Nereden çıktı? Buraya yukarı mı çıktı?
Buradan yukarı çıktı. Aynen abi. Ben gördüm abi.
Ha.
Hepsini gördüm.
Oğuz Samet yukarı çıkmış.
Ağzım Bir bak.
O zaman biz...
Hayır aptal. Görmüyor musun? O Samet'in kendisi.
Abi ben böyle miydim? Benim gülüm vardı.
Gülü vardı aynen, doğru söylüyor.
Abi hayır. Kendine kamuflaj yapıp seni kandırmaya çalışıyor. Seni aptal yerine koyuyor. Sen bir insansın, onu vurmalısın, öldürmelisin dostum.
Abi sen bu şeytana inanma.
Ay.
Sen iyilik meleğisin.
Lan.
<chuckles> Ya bırak ya.
Sen bu şeytana inanma.
Oğlum ne iyilik meleği lan. Alt tarafı arkamda kaykay var ya, öyle geziyorum arada.
Sen iyilerin peşinden giden
Hayır, hayır şu tipe bak, o mu şeytan ben mi? Karar ver.
Oğlum.
Sesinden belli değil mi abi? Yapma.
Yo gayet melek gibi geliyor sesi.
Ulan sesim kısıldı ondan böyle çıkıyor.
Abi bak.
Sesi kısılmış çocuğun.
Abi bak o
Çocuğun sesi kısılmış. Niye böyle söylüyorsun?
Ulan vur onu, vur onu.
Al vurdum anasını.
Hayır.
Aa, lan normali dön.
Ana! Ana Oğuzhan katilmiş.
Kaan abi.
<chuckles>
Oğlum Samet çok anormal bir şey oldu lan.
<laughs> Evet lan harbiden garip geri döndü.
Hitman'e döndü şuna.
Samet bıçağı takayım dedim değil mi sana?
Aa ameliyat işe yaramış Oğuzhan bak.
Abi ne oldu bana ya? Bir şey girdi.
Duygu.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Kardeşim kurşun kurşun. Sıkıntı yok. Duygu ne haber?
Duygu ölmüş hala gülüyor resimde ya.
A, dur dur dur. Son.
<chuckles> Koş.
<chuckles>
Arkadaşlar bugünkü son turumuzu oynuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir şu andan itibaren. Eğer beğendiyseniz lütfen like atın arkadaşlar. Roblox'ta...
Dişlerimi fırçalamayı unutmayın. <laughs>
<chuckles> Dişlerim, beğendiyseniz dişlerimi fırçalayın.
<laughs> Oğlum hemen esprimi çalmayın lan, peruk kafalı. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar başlıyor. Son turumuz başlıyor.
Allah.
A!
Kaan abi.
Aa.
<unintelligible>
Duygu abla bu yolda beraber miyiz Duygu abla?
Samet ben... Infected var mı bu oyunda Samet?
Kaan abi gel gel.
Beraberiz gel.
Gel gel.
<clears throat>
Nesin Duygu abla?
Kaan abi gel.
Geldim kardeşim, geliyorum şu an.
Başlat.
Abi emin misin abla? <chuckles>
Kaan abi şuraya girsene.
Eminim başlat.
Nereye gireyim lan? Söyle lan. Gireceğim.
Gir.
Girdim lan. Anam ne oluyor? Bir şey geçti üzerinden Samet.
Tamam abi sana güveniyorum.
<laughs> Bir dakika sen geç bakayım.
Ölümüne kankayız. Bak abi bak.
Sen geç. Ben sana güvenebilecek miyim?
Öldü.
İyi misin? <chuckles> Bayıldın herhâlde.
Ah arkadaşlar Samet katil. Samet katil.
Ya yürü git.
Samet katil. Innocent yazıyor.
<chuckles> Hiç bilmiyorum.
Innocent katil değil miydi oğlum? <laughs>
Hayır abi.
Ya, Samet katil mi?
O Ya hayır
Evet.
<chuckles>
değilim. <chuckles> Ya yürü git.
Oğuz makineye gir, makineye. Makineye gir.
Makineye girsene.
Gir makineye.
Bir dakika.
Ama öldürüyor ki bu. Ben ölürüm ya.
İkimiz girek.
Nasıl öldürüyor ya?
İkimiz girek.
Öldürüyor bak, bak katil öldürüyor. Bak şimdi bak.
Gel ikimiz girek.
Samet ne yapıyorsun oğlum?
Hayır öldürüyorsa sokmayayım oğlum. Ne alakası var? Öldürmüyor bildiğim kadarıyla.
Hayır oğlum.
Bu öldürmüyor oğlum. Error veriyor lan.
Bak hata verdi.
Bak, bak tekle beni bak öleceğim bak şimdi.
Lan bir dakika.
Bak öleceğim.
Ölürken bana da bıçak atma.
Hayır. Ölmüyorsun oğlum. Lan içinde kal be.
Oğlum ben
İçinde kal, hareket etme.
Bak bulamıyor beni.
Allah. Bir
Hakikaten ulan.
Samet de kim kanka?
dakika ben gireyim. Bir de ben gireyim. Çevirin bakayım makineyi.
Makineyi mi bozdunuz? Ne yaptınız? Oğlum
Yo sen
Abi yo bende yanıyor.
Samet kim?
<unintelligible>
Dedektif. Dedektif misin?
Hayır ben innocent.
Ben değilim.
Çık bakayım.
Sen gir bakayım Ozan bir daha.
<chuckles> Ula bunda bir tezeklik var.
Lan kim vurdu lan Innocent o?
Ha?
<chuckles>
O Innocent'i niye vurdun?
Allah'ım.
Pardon abi. Elim kaydı abi.
Oğlum çocuk rol yapmamıza engel oluyor. Bir daha almayın bunu videoya.
<laughs> Aynen abi.
Bir daha bu çocuğu videoya almayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, bundan sonraki videolarda Pamir yok. Bu Pamir'in son videosuydu. O zaman geldik videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün yanımızda Buse Bulluk vardı. Yanakları çok tatlı. Anam ne kadar da tatlı yanakları ya. Gözleri kalpli falan. Diğerleri hiç önemli değil arkadaşlar. Lütfen dişlerimi fırçalamayı unutmayın ve kendinize like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bana like atmanıza gerek yok.
Kendinize.
Kendinize atsanız yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.